Beşiktaş taraftarının bana göre haklı bir isyanı, haklı bir tepkisi var. Çünkü ben mevcut durumu asla ve asla oyuncu kalitesi, oyuncu üzerinden okumam. Bilmiyorum Sergen Hoca maç sonu nasıl okur? İki haftadır ağırlıklı olarak oyuncu üzerinden okuyor gibiydi. Kasımpaşa'nın kadro kalitesi Beşiktaş'tan çok mu önde? Hiç değil. Kıyaslanmayacak durumda. Geçen yıla göre hatta çok daha fazla güç kaybetmiş bir Kasımpaşa kadrosu var. Bunun yanı sıra lige yeni çıkmış olan Gençler Birliği kadro kalitesi Beşiktaş'la asla kıyaslanmayacak seviyede. Ben net olarak bir oyun problemi olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Benim bazı soru işaretlerim var. O soru işaretleri şunlar. Beşiktaş'ın antrenman kalitesi hakkında benim soru işaretlerim var. Taktiksel çalışma konusundaki yoğunluk konusunda benim şüphelerim ve soru işaretlerim var. Benim gördüğüm tablo bu. Yani benim gördüğüm tablo oyuncu kalitesi tablosu değil. Çünkü çok kaliteli bir kadrosu var. Hatta ve hatta Giovanni Van Bronckhorst ve Solskjaer dönemine göre çok daha kaliteli kadroya sahip Beşiktaş. Çok ciddi bir oyun problemi var.